Hamilelik belirtileri genelde 1-2 haftada başlayabilir. Mide bulantısı, kokulara karşı hassasiyet erken dönemde görülebilecek belirtilerdendir.
Baba, çalışıyor musun?
Evet bir tanem, çalışıyorum.
Biz annemle puzzle yapacağız.
Çok önemli bir iş üstündeyim.
Tamam o zaman.
Kolay gelsin. Hadi gel canım. Bunları dökelim. Sahra'cığım, sen aynı spreyden mi sıktın saçına?
Evet. Çünkü çok güzel kokuyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Kokulara karşı hassasiyet erken dönemde görülebilecek belirtilerdendir. Kötü bir şey mi kokuyor? Rahatsız mı oldun?
Yo, Sahra saçına biraz fazla sprey sıkmış. Öyle bir çarptı kokusu ama sorun yok.
İyiysen tamam.
İyiyim.
Anne, bu buraya olmuş mu?
Bak bakalım bir daha olmuş mu?
Olmamış çünkü yeri burası.
Aferin sana. Sahracığım, bir saçlarını mı yıkasak acaba?
Neden? Daha yeni yıkandım ben.
Peki. Sahracığım ben hemen geliyorum.
Tamam anne.
İyi abla, çok, çok kötü soğan kokuyor.
Aspiratörü de açtım ama hay Allah.
Ben biraz hassasım galiba. Pencereleri mi açsak?
Açayım ben. Temiz hava şimdi düzeltir kokuyu. Sen bir şey mi istemiştin?
Ben su alacaktım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ben bir kahve alayım.
Tabii Orhun Bey.
Hastayken beni çok rahatsız eder de soğan kokusu.
Bu özelliğini ilk defa duyuyorum.
Evet. Demek ki sana denk gelmemiş. Ben Sahra'ya bakayım. Hemen dönerim demiştim. Niye soğudu ki bu kadar?
İki ihtimal var. Ya kombi arızalandı ya da sabah çok sıcak oldu diye kıstılar. Arızalandıysa tamir ettiririz. Kısıldıysa da açtırırız. Beyi Hanım, kombi kapalı mı? Evet, sevinirim. Açacaklar şimdi. Gördün mü? İhtimalleri elemek kolay. Gereğini yapıp çözüme ulaştırmakta.
Sen bana bir mesaj mı vermeye çalışıyorsun?
Şunu iyi anla. Ben her ihtimalde yanındayım. Ama önce senin rahatlaman ve rahat hissetmen lazım. Bunun için de yapılması gereken o testi yapmaksa sonuç.
Hamile değilim. Teşekkür ederim. Ama üşütme olduğunu bildiğim için gerek yok. Geceler.
Benim inatçı tanem. İyi geceler. Şunu iyi anla. Ben her ihtimalde yanındayım. Ama önce senin rahatlaman ve rahat hissetmen lazım. Bunun için de yapılması gereken o testi yapmaksa
Ne söylersen söyle. Bir çocuğun daha olmasını ne kadar çok istediğini biliyorum. Ben de senin mutlu olmanı istiyorum.
Yaptın mı yoksa?
Evet. Şimdi sonucu bekliyorum.
Ben o sonucu biliyorum. Pozitif çıkacak. Eminim.
Biliyordum negatif çıkacağını. Bende bir sorun var belki. Belki de hiç çocuğum olmayacak bir daha. Sana da kendime de bir daha bu hayal kırıklığını yaşatamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.